Akçakiraz Belediyesi araç filosuna yeni bir iş makinesi daha kazandırdı. Akçakiraz Belediyesi hizmet ağına yeni bir iş makinesi daha kazandırdı. Araç filosunu genişleten Akçakiraz Belediyesi sevincini kurban keserek kutladı. Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya, iş makinesinin ilçeye hayırlı olmasını diledi.
Tabii bugün Akçakiraz'ımızda yine bir güzellik yaşıyoruz. Hep birlikte hepimizin katkılarıyla bütün personellerin, bütün meclis üyelerimizin ve bütün birim müdürlerimizin destekleriyle, katkılarıyla bugün Akçakiraz'ımıza bir tane kazıcı, yükleyici kepçe kazandırdık. Özellikle Akçakiraz'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kaza bela vermesin, acısız sancısız günler diliyorum inşallah. Tabii malumunuz göreve geldiğimiz günden beri Akçakiraz Belediyesi'nin araç filosuna özellikle otobüslerimizle, grederimizle, cenaze aracımızla, silindirimizle, traktörlerimizle, daha önceden aldığımız iki tane J C B kepçeyle hasılı yirmi üç yirmi dört tane kazandığımız yeni araçlarla, itfaiye aracımızla, çöp toplama araçlarımızla, geldiğimiz noktada minibüslerimizle, pikaplarımızla Akçakiraz'ımıza gerçekten yeni güzellikler, yeni değerler kattık.